Artık lig maçlarına ara verildi ve uzun bir aradan sonra milli maçlar başladı. O sevilmeyen milli ara tekrar geri döndü. Bizim de maçımız var. Macaristan, Türkiye. Macaristan'ın ben hızlı başlayacağını düşünüyorum. İlk yarıdan bir gol atacaktır bence Macaristan. Gerçekten verilen oran da güzel. Deplasman ekibi hızlı başlayabilir. Defansta da eksiklerimiz var bizim. Macaristan bundan faydalanabilir. 2.49'dan deplasman ekibinin bir golü gerçekten cazip duruyor. İlerleyen saatlerde oranı biraz düşebilir. Macaristan da iyi bir ekip. Zor bir maç olacak iki takım içinde. 3 gün sonra da rövanşı var. Burada ben Macaristan'ın hızlı başlayacağını düşünüyorum ve ilk yarıdan bir gol atacaktır bence deplasman ekibi. En azından bu orandan denemeye değer. Ermenistan, Gürcistan. Gürcistan'da yükselişte olan futbolcular var. Mikautadze gibi, Kvara gibi, zaten Kvara'yı son 2 yıldır biliyoruz. Ama bu maçta oynamayacak, kart cezalısı. Burada Gürcistan'ın kazanacağını düşünüyorum. Ermenistan'da bir dönem yükselişteydi. Yaklaşık bir sene, 1,5 sene önce. Ama bunu sürdüremediler. Burada Gürcistan'ın kazanacağını düşünüyorum. Danimarka, Portekiz. Portekiz de zor gol yiyen bir ekip. Danimarka'da kolay kolay gol atamıyor. Burada 2-3 golün dışına çıkacağını düşünmüyorum. Portekiz 2-0 veya 2-1 kazanacaktır bence. Zaten Portekiz'in maçları genelde 2-3 golle bitiyor. Milli maçlarda da skorlar genelde 1-1, 2-1 gibi yakın skorlarla bittiği için bu maçta da 2-3 golün yanıltmayacağını düşünüyorum. Burada 2-3 gol bence alınır. Hırvatistan, Fransa. Fransa hücum hattı şu an çok formda. Dembele ve Mbappe çok iyiler. Kolo Muani de Juventus kariyerine iyi başladı ama o da son zamanlarda düşüşte. Ama yine de çok iyi bir hücum hattı var. Çok iyi bir kadrosu var Fransa'nın. Hırvatistan'da bilindik futbolcular var yine. Burada ev sahibi ekibin çok formda olduğunu söyleyemeyiz. Fransa'nın kazanması dışında her sonuç sürpriz olur diye düşünüyorum. Fransa bence kazanacaktır bu maçı. Verilen oran da yüksek. Klasik milli maçlar. Milli maçlarda oranlar hep böyle garip ve yüksek oluyor ama Fransa'nın kazanamadığı her senaryo sürpriz olur bence bu maç için. Avusturya, Sırbistan. Milli takımlar içinde iyi oynayan birkaç takım varsa bunlardan biri de Avusturya. Gerçekten iyi futbol oynuyorlar. Bugün de Sırbistan karşısında kazanırlar diye düşünüyorum ve ilk yarıdan da bir gol atarlar. İyi futbol oynuyorlar. Biz de Euro 2024'te elemiştik Avusturya'yı ama biraz da şans faktörü yanımızdaydı. Çok fazla gol kaçırdı Avusturya. Bu maçta da hızlı başlayacağını düşünüyorum ev sahibi ekibin. İlk yarıda bir gol atacaktır. Verilen oran da güzel. Avusturya'nın ilk yarı bir golü alınır. Taraf olarak Avusturya kazanır da alınabilir. Sırbistan'da da bilindik futbolcular var ama onların da çok formda olduğunu söyleyemeyiz. Burada Avusturya tarafındayım. İlk yarı bir golü veya taraf olarak Avusturya galibiyeti bence gelecektir. Herkese bol şans.